Gelirin denge düzeyinin, ülke gelirin denge düzeyinin belirlenmesindeki denklemin en genel hali şudur. C artı I artı G artı X eksi Z formülüyle verilir. Y dediğimiz gelirdir. C dediğimiz maliyet. Ne maliyetleri var? I dediğimiz yatırım maliyetleri var. G dediğimiz kamu maliyetleri var. X dediğimiz ihracat. Z dediğimiz ise ithalat. En genel haliyle, bundan tabii daha genelleri de var. Ülke gelir dengesi modellemesi, ülke gelir düzeyi modellemesi formülünü bu şekilde verebiliriz. Buna maliyet değil de tüketim harcamaları diyelim. Tüketim maliyetleri ya da tüketim harcamaları diyelim. Y gelir ya da ülke geliri. Biz burada amacımız şu. Dengedeki geliri bulabilmek bütün amacımız. Gelir, yield, ürün ya da gelir ya da elde edilen gelir. C tüketim maliyetleri. Bunun İngilizce harfinin baş kısaltması cost. I yatırım maliyetleri. I'nin İngilizce karşılığı investment cost. Investment cost. Yatırım maliyeti. G kamu maliyetleri de kamu harcamaları. G'de government. Government. Hükümet ya da belediye diye de geçer. Hükümet. Government. Government cost. Olduğu için bunların baş harfleri kullanıyor. X ve Z ithalat eksi ihracat farkıdır. Onların baş harfleri tam denk gelmiyor. Bu şekilde en genel haliyle, kitapta geçen en genel haliyle gelir düzeyi modellemesi bu şekildedir. İhracat eksi ithalatı vermezse soruda ne veriyorsa onu yerine yazıyorum. Gelir modellemesi C artı I artı G cık diye yazılır. Eğer kamu maliyetlerini vermezse Y eşittir C artı I şeklinde yazabilirsiniz. Eğer yatırım maliyetlerini vermezse gelir eşittir sadece tüketim maliyeti olarak verebilirsiniz. Verdiğini yazıyorum. Vermedikleri zaten yoktur. Dolayısıyla bu da bu ilk olarak verdiği de gelir düzeyi modellemesidir. Bu da modelleme, bu da modelleme, bu da modellemedir. Ama en genel hali en üstteki yazdığımdır modelleme şekli. Tabii ki elbette bu da bir modelleme şeklidir. Verdiği denklem olarak verdiği her şeyi denklem olarak yazıp sadece denklemi çözme işlemine dayanan bir durumdur.
Ülke gelir düzeyi modellemesini soruda bu şekilde vermiş. Ve modeli de Y eşittir C artı I şeklinde vermiş. Zaten Y eşittir C artı I yazarım. Çünkü bana verilen şey sadece C ve I şeklinde. C0 ve I0'dan anlaşılan şey şu aslında. Bunun matematiksel altyapısı 0. yıldaki ya da ilk yıldaki maliyeti ve yatırım maliyetlerinin denklemleri ne bağlı olduğu anlamına. Ya bu bizim için bir başlangıç koşuludur matematiksel olarak. Ama bunun böyle olduğunu bilmezsek sadece verilen denklemde yerine yazıyorum. Bak Y. Y gördüğüm yere Y yazdım. Zaten ben ülke gelirini bulacağım. Dengedeki geliri bulmam lazım. Amaç burada ne? Bir ülkenin dengedeki bir gelir düzeyinin olması ne demek? Maliyetlerin gelire eşit olması, karşı karşıya başa baş olması demek. Y eşittir. Bakın C demiyorum. C yerine ne demiş? C0 artı BY demiş. C0 artı BY demiş. Artı I yerine I0 demiş. Hala bilinmeyen çok fazla. Ben bunu nasıl çözeceğim? Bir daha yazdım. Y. C0 yerine 95 demiş bakın. 95 demiş. Artı B yerine 0,8 demiş. 0,8Y artı I0 yerine de 75 demiş. Demek ki artık bir tane bilinmeyenim var. Y eksi 0,8Y. 0,8Y'yi diğer tarafa attım. 95, 75 daha 170 yaptı. 1Y'den 0,8Y çıkarsa 0,2Y kalır. Tamam. 0,2Y kalır. 0,2Y 170. Her iki tarafı 0,2'ye bölmüş olsam Y eşittir. 850 nedir? Dengedeki gelirin 850 olmalı. Bakın dengedeki gelirin 850 olmalı. Peki dengedeki gelirin 850 olduğu zaman dengedeki tüketim harcamaları ne? O zaman dengedeki gelirin 850, dengedeki tüketim harcamalarını bulalım. C dediğim ne? C0 artı BY değil miydi? C0 ne? 95'ti. B ne? 0,8'di. Y yerine ne yazacağım? 850 yazacağım. O zaman dengedeki tüketim harcamaları 95 artı 0,8 çarpı 850 680, o da eşittir. 680 artı 95 775 olarak neyi bulmuş olduk? Dengedeki tüketim harcamalarını bulduk. Peki bana dengedeki yatırım maliyetlerini sormuş olsaydı direkt 850'den 775'i çıkartarak bulabilirdim. Çünkü bakın denklemde sadece C var ve I var. 850 eksi 775 olarak bulabilirdim. O da neymiş? 75 olarak bulurum. Hayır hocam siz formül verdiniz. Formülden yapın. Tamam yapalım. Dengedeki yatırım maliyeti bakın I'nın değerine I0 doğru mu? I0. I0 ne? Direkt 75. Bakın buradan direkt 75 olarak da bulabiliyoruz. Bizim burada yaptığımız işlemlerin tamamı aslında denklem çözmeye dayanıyor. ISLM analizinde ise Biz dengedeki geliri bulduk değil mi? Dengedeki geliri bulduk. Ülke gelir düzeyi dengeye ulaştığı zaman i'nin ne olduğunun ifadesini ISLM analiziyle yorum yaparız. I dediğimiz interest'tir. Interest. Interest ilgi ya da bizim işletme ekonomi matematiğindeki Türkçe karşılığı olarak biz buna faiz deriz. Acaba ülke 800, az evvelki soru için söylüyorum. 850 lirada, 850 milyon dolarda ya da 850 milyar dolarda dengeye ulaştığı zaman ülkenin faizi ne olmalıdır sorusunun cevabını bu sefer neye dönecek? İki bilinmeyen iki denklem sistemine dönmesi lazım. Burada i'yi bulmamız lazım. Yani dengedeki faizi bulmamız lazım. Neden i'yi kullanıyorum? Interest İngilizce karşılığı olan i harfi faizi sembolize ettiği için dolayısıyla interest kelimesi faizden dolayı i'yi bulmaya çalışıyorum. Burada neyi buluyorum ISLM analizinde? Hem az önceki gibi y'yi buluyorum hem de yanında bir de i'yi buluyorum. Dolayısıyla bana ikinci denklem lazım dedik. İkinci denklem ise MS eşittir MD artı M omega formülüyle ikinci denklemi de yazar. Alt alta iki bilinmeyen iki denklem sistemi olarak çözerim. Para arzı, MS para arzı. Niye S'yi kullanıyorum? Arz kelimesi supply'den geldiği için. MD talep. M omega ise ihtiyat güdüsü olarak işletme ekonomi matematiğindeki tam karşılığı çıkar. O zaman formülümle baş harflerini yazıyorum. S eşittir D artı omega ikinci denklem. Bu birinci denklem. C artı ikinci denklemle S eşittir D artı omega. Para arzı, para talebi artı ihtiyat güdüsü toplamıyla ikinci denklemi bulmuş oluruz. Ve bu iki denklemi alt alta yazarak da soruyu çözebiliriz. Soruda Y eşittir C artı gelir düzeyinin modellenmesi ile ilgili formül verilmiş. Para arzı, para talebi artı ihtiyat güdüsü olarak da ikinci formül vermiş ve verilenler C'yi 34 artı 0,9Y, I'yi yatırım maliyetlerini 41 eksi 80'i, MS'yi 325, MD ya da MT'yi 0,4Y, M omega'yı ise 65 eksi 124 i diye vermiş. Gelelim yazalım bakın. Y eşittir C artı I değil mi? O zaman Y eşittir C dediğim 34 artı 0,9Y artı I'yı da 41 eksi 80i olarak vermiş. O zaman Y eşittir 34 41 daha 45 30 85.
0,9y doğru mu? 0,9y. 0,9y'yi diğer tarafa atmış olsam, şuraya atmış olsam y eksi 0,9y burada 0,1y kalacak. Eksi 80y olacak. Hadi düzenleyelim. 0,1y artı 80i, şurası 75 olacak. 80i eşittir 75 olarak birinci denklemden verilenlerden C ve I'yi verdi. Denklemde yerine yazarak bunu bulduk. Bu denklem 1. Kaç bilinmeyen var? İki tane, bakın burada iki tane bilinmeyen var. Bir Y var, bir de I var. Başka bilinmeyen yok. O zaman benim ikinci denklemim de Y'li i'li bir denklem olacak. Altına yazıp çözeceğiz. O da MS eşittir MD artı M omega. MS'yi 325 diye vermiş bakın. 325 eşittir MD'yi ne diye vermiş? 0,4Y diye vermiş. 0,4Y artı M omega'yı da 65 eksi 124i diye vermiş. Değil mi? Efendim 65'i şu diğer tarafa atsam 325'ten 65 çıksa 260 yapar. 260 0,4 tane y eksi 124 tane i olarak bulmuş olduk. Bakın buraya iki tane bilinmeyenim var. Y ve i. Kaç denklemim var? İki tane denklem var. Ben bunu nasıl çözerim? İster yok ederek çözerim, ister yerine koyarak çözerim. Değil mi? Önce bir yazalım. 0,1y artı 80 tane i eşittir 75. 0,4 tane y eksi 124 tane i eşittir 260. Buradan y'yi yok etmek daha makul geliyor. Değil mi? İlk denklemi eksi 4 ile çarpalım. Eksi 0,4y eksi 320 tane i eşittir 75 çarpı 4 eksi 300. Aşağıya diğer denklemi yazdım. 0,4y eksi 124 tane i eşittir 260. Taraf tarafa toplayalım. 320, 424 eksi 424 tane i eşittir eksi 40. I eşittir 40 bölü 424. 0,094, 0,09. O zaman faizim ne? Dengedeki faiz. Bakın. Dengedeki faiz. Faiz ne buldum? 0,09. %9'luk bir faizim var. Dengede olabilmemiz için faizimizin 0,09. Tam yuvarlak hesabıyla bakacak olsak 94,33 olarak çıkar. 0,09.4, %9.4'lük bir faizimiz var. Dengedeki geliri bulmak için ister birinci ister ikinci denklemde yerine yazalım. Birinci denklemde yerine yazalım. 0,1y artı 80 tane i eşittir 75'ti. 0,094 yerine yazalım. 0,1y eşittir 75 eksi 80 tane 0,094. Buradan da Çarpı 80 eksi 75 çarpı 10. 674,52. Dengedeki gelirim de 674,52 olarak da karşıma çıkmış olur. Ekstradan söylüyorum. Dengedeki kamu harcamalarını sorarsa 674,52 burada yerine yazmamız lazım. Dengedeki yatırım maliyetlerini sorarsa I yerine 0,094'ü veya %9,4'ü yerine yazarak da elde edebiliriz. Yuvarladığınız zaman şurası aslında 444 olacak. Yanlış toplamış. Yuvarladığın zaman gene %0,09 ya da %9'luk bir faiz gene çıkıyor. Fark etmiyor. Yaklaşık olarak miktarlar aynı. Değişen bir şey yok aslında sonuç olarak. Tamamlayıcı problemlerden devam edelim. Bununla ilgili problemlerimiz de var. Denklem sisteminin boyutlarını verin. Boyutu vermek için neydi? Denklem sayısı şöyle çarpı bilinmeyen sayısı neyi veriyordu? Boyutu veriyordu. Bu bize boyutu veriyordu. Kaç denklem var? 3 çarpı kaç denklem var? 3 çarpı kaç denklem var? 3. Kaç bilinmeyen var? Omega x, y, z. Omega x, y, z değil mi? 3 tane. 3 çarpı 3. X1, x2, y. Bakın başka farklı bir şey yok. Bu da 3 çarpı 3. X, Y. 3 çarpı 2 bilinmeyen olduğu için de 3 çarpı 2'lik bir denklem. Boyutu. Aşağıdaki doğrusal denklem sistemi her birini çözmek için kendi grafiklerinizi kullanınız. Bunları yok etme ve yerine koymayla çözebiliriz veya denklemlerde bu D1 doğrusunu D2 doğrusunu gösterecek şekilde koordinat düzleminde grafiklerini çizip ortak çözümü olup olmadığını kontrol edebiliriz. Bununla ilgili soruları bol miktarda çözdük. QE virgül PI arz talep dengesini soruyor bana. Arz talep dengesini soruyor. Bakın bunlar zaten arz talep dengesinde fiyata bağlı olarak çekilmiş denklemler. Dengeyi bulmak için ne yapmamız lazım? Karşılıklı yerine koymayla eşitleyebiliriz. Mesela A şıkkı için A şıkkında 1 bölü 4 Q artı 2 eşittir. Eksi sanıyorum orası 5. 5 bölü 4 Q artı 22 olarak vermiş. Q'ları bir tarafta birleştirelim. 1 bölü 4 Q artı 5 bölü 4 Q eşittir. 22 eksi 2. Burası 6 bölü 4 3 bölü 2 Q. Burasını 5 diye okudum. Belki de 3'tür. Bilemiyorum. 3 bölü 2 Q 20. 20 kere 2 40 bölü 3.
Burada 13.33 ama herhalde burası 3 olması lazım. Tekrar yapalım. Şurayı 3 deyip yapalım. Gene eşitleyelim A şıkkında. Hani şeyimiz aynı olsun, sonuçlarımız aynı olsun diye. Eksi 3 bölü 4Q artı 22. Q'ları bir tarafta buluşturalım. 1 bölü 4Q artı 3 bölü 4Q eşittir 22 eksi 2. 4 bölü 4 Q eşittir 20. Demek ki dengedeki ürün sayısı 20 olmalı. Peki dengedeki fiyat ne olmalı? Bakın denklemlerden bir tanesini de çekip yerine yazayım. P eşittir 1 bölü 4Q artı 2. P eşittir 20 yerine yazdım şurada. 20 bölü 4 5, 5 2 daha 7. Demek ki dengeye ulaşması için tanesinin fiyatı 7 lira ve o toplam piyasada 20 tane olması lazım. Dengedeki geliri sorarsa 20 kere 7 o da eşittir 140 olarak 20 kere 7 o da eşittir 140 olarak rahatlıkla bulabiliriz. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında gene arz talep dengesini soruyor. 2 bölü 5Q artı 33. 2 bölü 5Q artı 3 eşittir. Eksi 3 bölü 5Q artı 33. Eksi 3 bölü 5Q artı 33. Şimdi diğer tarafa atalım. 2 bölü 5Q artı 3 bölü 5Q eşittir. 33 eksi 3. 5 bölü 5 ne yaptı? Q eşittir. 33'ten 3 çıktı. 30 kaldı. Dengede ne olmalı? 30 tane ürün olmalı. Peki 30 tane ürün olduğu zaman tanesinin fiyatı ne olmalı? Şu birinci denklemde yazalım. PE eşittir 2 bölü 5 Q. Q'yu 30 diye buldum. Artı 3. PE eşittir 30'u 5'e bölü 6 kere 2 12 3 daha 15. Demek ki dengede fiyatı 15 lira, piyasada 30 tane olmalı. Dengedeki geliri sorarsa 30 kere 15 450 olarak karşımıza çıkar. C'ye bakalım. 3 bölü 8 Q artı 1. 3 bölü 8 Q artı 1 eşittir. Eksi 1 bölü 2 Q artı 22. Eksi 1 bölü 2 Q artı 22. Bu arkadaşı bunun yanına atalım. 3 bölü 8 Q artı 1 bölü 2 demeyeyim de buna paydalar eşitlesin. 4 bölü 8 diyeyim. Q eşittir 22 eksi 1. 7 bölü 8 Q eşittir 21. 7'ye bölü 7'ye bölü 3. O zaman dengede kaç tane ürün olması lazım? 8 kere 3 24 tane ürün olması lazım. Peki dengedeki fiyatı nedir? Yerine yazalım. P eşittir 3 bölü 8 çarpı 24 artı 1. 8'e bölü 1 8'e bölü 3. O zaman dengedeki fiyatı 3 kere 3 9 1 daha 10 olur. Dengedeki fiyatı 10 lira olmalı. Dengedeki miktarı da 24 olmalı. Dengedeki geliri sorarsa 24 kere 10 240 olarak bulunabilir. D şıkkına bakalım.
P eşittir 2 bölü 3 Q eksi 4 diye vermiş D şıkkında. Arz talep dengesini soruyor gene. 2 bölü 3 Q eksi 4 eşittir. Eksi 1 bölü 6 Q artı 11. Bu arkadaşı bu tarafa attık. 2 bölü 3 Q artı 1 bölü 6 Q eşittir. 11 artı 4. Şu arkadaşı 2 ile genişletelim. 4 1 daha 5 Q bölü 6 eşittir. 15 5'e böl 1 5'e böl 3. QE eşittir 18. Dengeye ulaşması için 18 ürün lazım. Peki tanesinin fiyatı ne kadardır diye sorarsa al birini yerine koyalım. Şurada koyalım. P eşittir 2 bölü 3 Q'yu 18 buldum. Eksi 4. PE eşittir 18'i 3'e böldüm. 6 kere 2 12'den 4 çıkardım. 8. Dengedeki fiyat da 8 lira olmalı. O halde dengedeki gelirim 18 kere 8 144 olarak da D şıkkını bulabiliriz. 4.34'te gene aynı şey vermiş ama bu sefer fiyatları çekmemiş. Bu sefer mal miktarlarını çekmiş. Gene arz talep denklemlerinin ne diyor? Dengelerini soruyor. Denklem sistemi her birini cebirsel olarak çözün. Yani arz talep dengesini bulun diyor. A şıkkında bak Q'lar çekilmiş halde zaten. Yerine koymayla yapalım. 25 tane P eksi 185 eksi 32 tane P artı 1240. Bu tarafa attım. 25P artı 32P eşittir. 1240 artı 185. Burası 57P eşittir. 1240 artı 185 1425. 1425. Her iki tarafı 57'ye bölsek o zaman dengedeki fiyatı 25 olarak bulunur. Peki dengede kaç ürün var? Şuradan bir tanesini de yerine yazalım. Şurada yerine yazalım. Q eşittir 25 kere 25 eksi 185. QE eşittir 625 eksi 185. 440. 440 tane ürün olduğunda ürün başına fiyatı 25 lira oluyor. Toplam maliyeti sorarsa da 440 ile 25 çarparız. Oradan da 11.000 olarak toplam geliri elde etmiş oluruz.